yirmi dokuz Ekim'de milletimizin egemenliğini kastetmeye çalışanlara, aynı zamanda Türkiye'mizi bölmek isteyenlere bir meydan okuyacağız.
Cumhuriyet'in yüz birinci yılında Türkiye Gençlik Birliği, Cumhuriyet Kadınları Derneği ve Atatürkçü Düşünce Kulüpleri Mustafa Kemal yürüyüşünü yapacak.
Açılımdır, onun dışında Türkiye'nin bölünmesidir, anayasal düzlemde olsun, e, sosyal düzlemde olsun. Bugün de Cumhuriyetimize dönük saldırılar var. Bizim millet olmamızın temelini dinamitlemek istiyorlar. Türk ve Kürt arasında belirli nifaklar çıkarmak istiyorlar, ayrılıklar yaratmak istiyorlar.
Teröre lanet, açılıma hayır sloganı ile yapılacak yürüyüşte ikinci açılım planlarına ve Türkiye'yi bölme planlarına geçit verilmeyeceğine dair kararlılık öne çıkacak.
Tam karşısında durmaya devam ediyor. Bağımsızlığımıza kastedenlere karşı biz de Mustafa Kemaller gibi ayaktayız. Türk kadını özgür, başı dik, eşit, üreten ve birleştiren bir kuvvet olarak emperyalist planlara geçit vermeyecektir.
yirmi dokuz Ekim Salı günü Kadıköy Boğa heykelinde buluşacak olan vatanseverler İstanbulluları yapacakları yürüyüşe davet ettiler.
Yarın yalnızca böyle bayraklarımızı salladığımız, marşlar okuduğumuz bir kutlama yapmayacağız. Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullara uygun teröre, açılıma, meydan okunduğumuz, Cumhuriyet'in devrimci kültürünü, bütün değerlerini tekrar hayata geçirmek istediğimizi vurguladığımız ve aslında dayattığımız bir yürüyüş olacak. Orada Türk gençliğinin iradesini ortaya koyacağız. Yürüyüşümüze de yediden yetmişe tüm arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı bekliyoruz.